Evet arkadaşlar.
Bugün 11 Nisan kar sürpriziyle uyandık. Bu kadarını beklemiyorduk değil mi Armağan?
Evet. Gelin şimdi arabalara bakın. Arkadaşlar arabaların üstüne bakın.
Şurada yeşil ağacımız, erik ağacımız çiçek açmıştı. Daha yeşil yeşil bakın yaprakları. Biraz yeşil yapraklar kar altında kaldı.
Arkadaşlar.
Atma bana. Gözlerini biraz görünsün gözlerin.
Arkadaşlar şimdi ablam gelecek. Evden poşet almaya gitti ve kayacağız. Bakın.
Buradan aşağı mı kayacaksınız? Ama tehlikeli değil mi şu aşağısı?
Yok.
Oo.
Baba araları
Buradan mı şu taraftan mı kayacaksınız Armağan? Bence şu taraftan kayın. Burası çok dik. Aşağı doğru duvara çarpabilirsiniz.
Ben tam şu ortadan kayacağım çünkü şu ortada hiç ağaç yok arkadaşlar.
Şuradan tamam. Şurada sivri bir şey var. O ağaç mı acaba? Ona bir bakalım. Onu bir kontrolünü yapalım. Şu şapkandaki karları temizleyelim. Dur. Heh.
Arkadaşlar ben yandan gitmek istiyorum çünkü o güzel yeri bozmak istemiyorum.
Evet, güzel oldu. Buradan kaymayacak mısın? Karar mı değiştirdin?
Kayacağım ama o karı bozmamak istemiyorum.
Bugün okullar tatil edildi. Hiç beklemiyorduk tatili. Sürpriz bir tatil oldu. Armağan da okula gidemedi.
Arkadaşlar bugün tatil boyunca benim hiç ödevim olmayacak. Çünkü dün öğretmen hiç ödev vermemişti. Ve bugün de okullar tatil olduğu için tatil boyu ödevim olmayacak.
Evet.
Yarın da 2 gün tatil olacak.
Oh ne güzel. 3 gün üst üste tatil oldu değil mi? Ama bugün tiyatronuz olacaktı. Onun için üzüldün mü tiyatroya gidemediğin için?
Evet ya.
Neydi oyununuz?
Bir tane kız olacaktı. Şeker ve çikolatayı çok sevecekti. İki tane prenses olacaktı. Bakterilerden koruyacaktı onu.
<laughs> Ama parasını verdiğin için belki ertelenebilir. Armağancığım dur. Altın şey çamurlu bak. Toprak çıkıyor. Hemen onunla kayma. Poşet gelsin.
Arkadaşlar poşet geliyor.
Ayşe ablamız poşet getirdi mi? Evet getirmiş. <clears throat> Elsi Waikiki güzel kayıyor. Elsi Waikiki poşeti. Neyse önemli değil. Ha tamam.
Şimdi ben kayacağım.
Oradan mı kayacaksın Armağan?
Evet, ben burayı açtım.
Ben de şuradan yerimi alayım. Şu çama bakın. Kar altında kalmış Noel çamı gibi. Hadi bakalım. İlk kim geliyor? Armağan tam benim önümden kay şöyle, tamam mı? Ayaklarını kaydır. Yere değdirme ayaklarını, toprağa aşındırmasın. Oo, hadi. Haydi Ayşe'cim sen de aynı izden gel. Oo, harika gidiyor Armağan. Aynı izden harika gittiler. Harika kaydılar.
Çok iyi.
Ayşe'cim bir de ben kayabilir miyim Armağan'la?
Tabii ki ama Armağan poşeti daha
Armağan beraber sen benim kucağıma otur, beraber kayalım gel. Gel. O büyüğü verin bana. Ayşe'cim sen de bizi kayda alır mısın?
Alırım. Dım.
Evet, gelin bakalım. Aa, çok hızlı. <laughs> Cama çarpacaksınız. Durun.
Ağırdık ya. Ağır olunca güzel kaydık.
Armağan çok iyi kayıyor.
Şurada hızlandık son şeyde düzlükte.
Şimdi sıra ben.
Ay ay ay.
Şimdi ben.
Haydi bakalım şimdi iki.
Hadi elimi tut. Düşeceğim.
Haydi. Yarış mı yapacaksınız?
Evet.
Hadi bakayım. Şimdi vaziyet alın ben tamam deyince. Benim önümden kim önce geçerse o birinci oluyor. 3, 2, 1 başla. Evet, aynı anda start aldılar. Ayşe öne geçti. Armağan geride kaldı. Ayşe mi Armağan mı? Şimdi Ayşe, Armağan seni geçti. Önce sen geldin ama birincilik için karar veremiyorum. VAR'a gidiyoruz. Hakemlere danışıyorum ve beraberlik diyorlar. Tamam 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 gelin tamam. Tamam, beraberlik.
Baba elim acıdı. Ya baba elim dondu.
Ayşe'cim yere yat, yuvarlan şöyle. Hadi buraya müzik koyarım.
Nasıl yuvarlanıyor?
Sağa doğru şöyle çimenlerde yuvarlanır gibi.
Tamam.
Ben de.
Hadi.
Ya ben de yapacağım ama durun. Baba ben de yapacağım ama dur. Montumu. Baba ya montumu elimin dışına şey yapsana montumu. Çek.
Hadi sen de yuvarlan. Hadi yukarı doğru gelin.
Nasıl çıkacağız? Tut elimi.
Gelin ben çekeyim sizi.
Ben gelirim de Armağan zorlanıyor.
Gel. Poşetleri almadınız.
Poşet almayacağım.
Yola kadar gideceksin bak. Armağan şu ağacın karlarını temizlesene bebeğim ya. Yazık, dalları kırılacak. Gel gel. Temizle temizle ha.
Ay elime baktı ya. Baba aşağıdan gidiyor.
Yola mı gidiyor?
Aşağıda poşeti at.
Hadi temizle şunu. Yazık, daha yavru fidan bu.
Baba.
Ağırlıkta dalları kaldıramaz karı.
Baba sen yapsan.
Şuradan şöyle vuralım. Heh.
Aşağıda hadi.
Ver. Hadi çabuk gel.
Heh.
Baba Ayşe ablam gelsin seni çek.
Tamam bebeğim.
Arkadaşlar.
Poşetle mi?
Hı?
Kayacak mısın?
Evet, o yola kadar.
Aşağı kadar.
Evet.
Korkmuyor musun peki?
Hayır. Arkadaşlar beni görüyor musun?
Görüyoruz.
Tamam. Ayşe abla.
Biraz daha şapkanı geri çıkarabilirsin. Gözlerin tam görünmüyor.
Ver. Ben de kayacağım.
Armağan yola kadar kayacağını iddia ediyor. Ver bakalım.
Ben az önce yola kadar kaydım.
Evet.
Ayşe abla dur onları.
Aşırı eğlenceli.
Gelme.
Ama orası çok dik değil mi ikinci kısım? Korkmadın mı oradan?
Biraz kalktım da bir şey olmuyor yani. Düşse de karın üstüne düşer, canı acımaz.
Ver. Ben şu aşağıda yerimi alayım.
Evet, ben de Armağan tutayım oradan gideyim.
Hadi Armağan gel.
Geleceğim arkadaşlar.
Armağan bekle.
Ayşe abla dur. Sen çekil. Sen aşağı in. Ayşe abla çabuk ol.
Gel.
Durun Armağan insin. Tamam. Geliyorum.
Oo, inanılmaz. İkinci kısım. İkinci kısım kontrolden çıktı gidiyor. Tut ablası.
Ay çok eğlenceli.
Armağan korkmadın mı?
Hayır çok güzeldi. Ama çok dik.
Burası çok dik ama buradan kayarken korkmadın mı?
Ya baba sen de kay.
Baba sen de kay. Çok güzel.
Hayır, ben korkarım. Çok dik burası.
Baba korkma korkma. Çok eğlenceli.
Armağan elini ver.
Oradan nasıl çıkacaksınız? <laughs> Gelin.
Baba korksan da
Bak bura çok dik. Çok dik burası.
göre.
Gel gel gel, tut elimden.
Baba önce korkabilirsin ama çok güzel.
Tut elimden gel. Hoppa. Armağan'ı da çekelim.
Ver.
Armağan'ı, sen de Armağan'ı tut, ikinizi birden çekeyim ben hadi. Hadi bakalım.
Evet.
Haydi.
Tamam tamam.
Hadi.
Evet baba biz seni çek. Sen kay. Babamı.
Yok, ben korkuyorum bebeğim. Bura çok dik, ben yuvarlanırım muvarlanırım.
Ben buradan kayacağım.
Ben korkuyorum. Savaşları yapmaya karar verdik.
Arkadaş ben tek oynayacağım.
Armağan,
Abla babam ikili oynayacak. Onların alanı şurası, benim alanım.
sen de burada savunma yapacaksın. Peki ablanla ikimize karşı tek başına nasıl savaşacaksın canım?
Direkt şak diye atacağım işte.
Kaç eldivenin var?
İki.
2 tane. İkincisini nereden buldun?
Ablamdan aldım.
Ama biz ikimiz eldivensiziz ablanla.
Hayır Ayşe ablamın bir eldiveni var.
Var mı? Ayşeciğim hadi. Nasıl bir taktik yapalım?
Hadi siz
Hadi kar topuları hazırlayın. Geliyor.
Baba
Gel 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 gel, şuna bir tane atayım.
benim alanıma gelemez ki.
Aha.
Bana versene.
Ne?
Bana versene.
Beni mi görüntüleyeceksin? Ama ellerin karlı.
Plan kuracağım şimdi.
Sen bunu anlatabilirsin hadi. Buna konuş.
Ver. Hayır ya. Ben güzel bir şey yapacağım.
Ama eldivenlerin var ama elinde. Kar olursa. Neyse.
Olmaz mı?
Ön kameradan mı açacağım?
Evet arkadaşlar. Şimdi babamlara plan kuracağız sizinle birlikte. Şimdi ben burada saklanacağım. Evet arkadaşlar. Babamlar orada. Ben buradayım. Şimdi bakın bu arabayı özellikle seçtim. Böyle. Kar. Evet arkadaşlar. Şimdi sizi babamlara bağlıyorum. Hadi. Baba, arkadaşlarla konuştum. Alabilirsin. Arka kamera.
Gel bakalım gel. Gattara Molka.
Baba şu yol, o yol çizgi. Oraya geçemezsin.
Al sana.
O yolu geçemezsin. Geçersen sayılmaz.
Sen buraya kadar gelebilirsin. Sana o hakkı veriyorum. Şu ikinci çizgiye kadar.
Hayır, o çizginin üstünden dur. Sadece de şuraya kadar gelebiliriz.
Tamam.
Başka gelebiliriz.
Hadi al kar topularını gel bana doğru.
Tamam. Dur.
Ama gelirken de bunu unutma. Ben de savunacağım kendimi. Hazır mısın? Gel hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Eyvallah Mehmet'im. Geliyor. Hazır olun. Ateş.
Peki.
Iskaladım.
Gene dedim.
Ah, burnuma geldi. Burnum Armağan. Yaralandım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çizgiyi geçemezsin.
Ben de sana vurdum.
O da en fazla buraya kadar gelebilirsin.
Tamam. At. Ay, bacağımdan vurdun. Ellerim dondu.
Olsun.
Bu da son.
Hayır, son değil.
<laughs>